Evet arkadaşlar, İstanbul Galatasaray maçıyla beraberiz. Vallahi şöyle iyi bir maç seyretmek istiyorum artık. Şöyle ar- arkama sırtımı yaslanıp maç seyretmek istiyorum rahat rahat ama ya biraz bu hafta içi arasına girdiği için biraz böyle zor geçebilir. Hani sürekli maç oynadıkları için biraz maçımız zor geçme ihtimali var. Ben öyle düşünüyorum ama ya skor tahminim de şöyle Galatasaray iki sıfır falan alır gibi geliyor bana. İnşallah beni yanıltmaz. Maç başladı bu arada. Sen ne diyorsun Mert?
Arkadaşlar e, babamın dediği gibi Galatasaray şimdi periyodik olarak, Fenerbahçe'nin de öyle. E, periyodik olarak bu sıralar çok fazla maç olduğu için e, oyuncular bazen performans düşüklüğü yaşayabiliyor. Verim açısından düşebiliyor. Ama ben Ga- e, şu an Galatasaray'ın öyle büyük bir rakibi yok karşısında. Şu an deplasmanda oynaması gerekiyor ama bakmayın deplasman yazdığına. Şu an sadece Galatasaraylı var koskocaman e, şey statta. Onun için Galatasaray rahat bir galibiyet alacak bugün. Zaten adamlar dört maçta iki tane puan almış. Rahat galibiyet yani. Kafadan üç puan şu an bu maç.
Ben öyle ben öyle düşünmüyorum arkadaşlar.
Çok basit bir maç olacak.
Ben rahat bir üç puan alacağını düşünmüyorum ama inşallah Mert'in dediği gibi olur. Yani şöyle beni sıkmadan, yormadan.
Videomuza da başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar ya.
Ee, desteklerinizi bekliyoruz sizlerden. Şu an yüzde doksanlık bir kesim kanala abone olmamış durumda. Eğer abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Ücretli değil zaten. Tek tıkla e, bizi sevindirmiş oluyorsunuz. Aynı zamanda like da atarsanız güzel olur. İyi seyirler dileriz.
Bu ara T T ile FIFA'ya şikayet etmiş Shakhtar Donetsk. Bakalım hayırlısı ne çıkarsa. Şans kadere kısmet ne çıkarsa. Ya şeye de çok üzüldüm bu arada. Şu Arda Güler'e de çok üzüldüm. Gene sakatlanmış. Vallahi ben de yarın şu çocuğun maçını seyredeyim diyecektim ama vallahi gerçekten çok üzüldüm.
Aynen.
Buradan geçmiş olsun diyorum. İnşallah bir an evvel iyileşir de maçlarını seyrederiz ya.
İnşallah. İnşallah. Bu arada arkadaşlar e, bugün kandil kandilinde mübarek olsun insan.
Aynen arkadaşlar, herkesin kandilini kutluyoruz. Bütün İslam alemin kandili mübarek olsun. Aha hadi oğlum vur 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 vur. Ana lan nereye attın lan? Lan Mertens nereye attın lan? Lan kale bomboştu oğlum lan.
Kale, kaleciyle karşı karşıya bomboş top.
Lan niye böyle yaptın oğlum sen la? Bomboştu lan, adam da ne güzel verdi la pası la. Ya yapma oğlum ya Mertens, Allah'ını seviyorsan bomboş kale la. La her zaman iyi vurdun sen lan. Tüh. Hadi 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 hadi. Oğlum kendi kalesine atacaktı ah. Ana. Ah Mertens ah! Şu, şu golü kaçırmayacaktın oğlum ya.
Top, top. O ne lan?
Oğlum o bir şey yok oğlum.
Onun, onun altında ne var?
Heyecan yapma dur. Sakin ol, gol geliyor. Bırak şimdi. Oğlum bir şey yok ya.
Orada penaltı yok.
Mertens penaltı yok. Kalk ayağa.
Yapma ya.
Kalk oğlum kalk Mertens ya. Fıttırık fıttırık işler yapma. Demin ki gol atacaktın işte ya. Allah Allah.
Dün Szymański'ye deniliyordu. Bugün Mertens'in yaptığını izliyoruz.
Of. Bir şey yok oğlum ya. Bir şey yok, bir şey yok. Kalk.
Mertens sana kim öğretti oğlum yere yatmayı?
Dün öyle diyordu ya Szymański'ye.
E öğretiyor oğlum, hakemler öğretiyor.
Szymański.
Ha, hakemler var ya adam akıllı her düşene faul vermeseler böyle olmaz.
Szymański'ye dün öyle diyordu ya. Tabii canım şu baksana.
Yemin ediyorum var ya her düşene faul veriyor. Şimdi yabancı oyuncular da alışmış artık.
Ayağına basmıştı.
Hakemler bir şey dikkatimi çekti. Ee, o günkü sizdeki hakem hariç sayıyorum bak. O bizde de takır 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 kartları saydıydı ya, onu saymıyorum da. Ben çoğu hakeme bakıyorum böyle kolay kolay kart vermiyor bu ara. Abi o bize hani sizdeki hakem yok mu size kart veren? Bize, bize de verdi de gerçi. O hakem bir bambaşka bir hakem. Lan bir de güzel yönetti diyorlar la. Ben dinledim çoğu yorumcuyu.
Güzel yönetti. Ahmet Çakar bir tek öyle. Onun dışında öyle çok şey yapan yok.
Vallahi öyle diyor.
Yani, e, Erman Toroğlu falan da beğenmemiş o kadar.
Şaşırdım ben de güzel yönetti falan deyince.
Ahmet Çakar bir tek beğendi. O zaten o da kendisi söyler kendi.
Abi ama abi yorumcular da yani hakemlik yapanlar da böyle acayip acayip yorumlar yapıyor.
<laughs>
La çaksana işte. Niye oraya atıyorsun? Bu Kerem bazen kafası çalışmıyor ya. Vallahi bazen kafası çalışmıyor. Lan ne güzel şey çıktı işte. Oradan vursana Kerem.
Öyle bomboştu.
Ya önünde bomboş. Hiç özgüvenin bu kadar mı düştü senin ya? Hadi lan bakmayın lan dur lan. Hadi lan bakmayın dur. Ve gol! Ana!
Oha! Hayatımda <laughs> taktik yaptılar da yapacağınız taktiği var ya.
Lan ne yaptı bu la?
Bak taktik yaptılar. Bak bak bak.
Ana!
Bomboş kale atamadı. Oo!
Ya gerçekten çok mantık, akıllıca çok güzel yaptı da.
Bunu yapan başka takımlar da var ki.
Yok güzel, çok güzel yaptı ama nasıl boş kaleye atamadı anlamadım ya. Ne yapalım atamadı, atamadı ya. Adam hep atırken iyiydi de.
Ee,
Ya geç, geç normal düzgün golünü at oğlum ya.
ekstra yok panelka, yok garip penaltı şekilleri. Normal topa vursan güzel olur.
Ya üç dört sıfır önde oluruz. Ben o zaman anlarım. Ya böyle andirik kundirik dandirik şeyler deniyor derim. Olacaktı.
Messi ve Suarez yapmıştı aynen. Messi Suarez yapmıştı bunu.
Kerem'in hiçbir suçu yok. Icardi atamadı.
Tabii canım Icardi, Icardi.
Icardi atsaydı bittiydi.
Kerem önüne bıraktı.
Hatayı telafi et. Ve gol! Icardi! <laughs> Hatasını telafi etti. Bitti. Oh be! Allah'ım çok şükür ya.
O hatayı telafi etti vallahi. Vallahi var ya çok kızdıydım size ama. La oğlum üç sıfır yeneriz, dört sıfır yeneriz. Tamam eyvallah deyip anlayacaktım ya. Güzel de yaptıydınız yani, Allah var. Oh be. İşte bu. Ne oldu?
Olur kamera.
Ne oldu? Ne oldu lan? E?
<laughs> Ne oldu?
Ne oldu lan?
Ne oldu?
E?
Kendin takımına güvenmiyorsun ki bir kere. Ben ma
Kim lan, ben ne diyorum? Ben atacaklarına eminim diyorum.
yarım saattir söylüyor ya.
Ama diyorum karambole bir kabaktan bir gol yesek işin gücün yok, uğraşıp duracağız diyorum.
Az önce ne dedim? Az önce yenilirsek falan dedim.
Konuşma çakarım bak ha, elimde sakat makat dinlemem. Kırarım elimi. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti.
İkinci dakika.
Vallahi öyle öyle bir penaltı kaçırdık ki. Atsaydık gerçekten çok güzel olurdu. Ama atamadık. Yapacak bir şey yok. Icardi tekrar telafi etti. Canı sağ olsun. Biraz Icardi'de bu arada düşüş var ama Galatasaray bir sıfır kapattı ilk yarıyı. İnşallah ikinci yarı toparlarız ya.
İkinci yarı görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
İkinci devre başlıyor.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. Vay, formamı değiştirdim. Bir <laughs> uğursuzluk geldi ya. Totem yaptım herhalde. Daha hızlı oynamamız lazımdı. İnşallah daha bol gol olur.
Takımda da yok.
Bakalım. İnşallah bol gol olur. Hadi ikinci yarıyı seyretmeye başlayalım şimdi.
Alana Kerem Demirbay. Topu önüne alma çabasında. Seken top Icardi.
Aman! Lan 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 lan!
İkinci yarının ilk gol pozisyonu Mauro Icardi.
Ah be Icardi.
Ayağına mı basmışsın?
Lan hiçbir şey yok be.
Şimdi topu önüne alma arayışı.
Aha!
Aha! Al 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 al.
Ay ya, ayağımdan çok aşırı farklı.
Of be. Ana.
Onu atıvereydi ne iyi olurdu ya.
Muslera var ya, zamanlama çok iyi oğlum lan.
Onu atsaydı ne vardı ya.
Yaşında Traore ayakta kaldı, sıyrıldı.
Oha.
Traore ortaya
Oha. Vay mal vay.
Oo. Ananı avradını ya. Az gitti gol oluyordu la.
bulamadığı fırsatları ikinci yarıda buluyor İstanbulspor.
Çocuğun ayağı kaymış. Adamlar da bitirici olsa.
Değişiklikler gerçekleşiyor. Pas trafiği devam ediyor Sarı Kırmızıların. İstanbulspor yine savunmada kapandı. Zaha aldı topu. Kerem Aktürkoğlu orta ceza alana doğru. Icardi yükseldi,
Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Abi kısacık daracık alanda pas yapıyoruz.
Abdülkerim.
Ana!
Oo. Oo.
içinde. Gol pozisyonu. İbrahim vurdu.
Oh be.
Mal!
İkinci hamle
Oh be.
Mal!
Yardımcı hakemin
Çok şükür ya. Offside'miş zaten lan. <laughs> Kıt konuşma. Yıkarım adamı.
Abdülkerim'le hataya bak.
Offside'miş zaten. Dümbük.
Abdülkerim yaptı hataya bak. Aman Allah'ım. Adama top hediye etti.
Yılmaz'ın savunma arkasına sarkışı.
Topa vurmayı bilmiyor ya şu İstanbul'u. Vurduğu topa bak.
Adamım benim. Tuttu hemen.
Ya vallahi ben olsam ben olsam atarım onu ya.
Götüyle tuttu şerefsiz. Hep atarsın. Hepsini atarsın oğlum sen.
Şunu atamamakta ne var?
He he.
Sacha Boey.
Karşında Muslera olacak, sen atacaksın he.
Çok kötü ya. Çok kötü abi adam.
Ya yemin ediyorum dokuz doğurtturarak maç seyrettiriyorsunuz ya bize ya.
Koşamıyor.
<laughs>
Allah belanı. Lan şu sırtımı da şöyle dayanayım da bir seyredeyim demiyorum la.
Adam gibi.
Tekrar Zaha. Aradan gönderdi Barış Alper. Ceza alanı.
Aha gol!
<laughs> Offside, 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 offside.
Vallahi gol! Gol! İşte gol lan gol!
Offside.
iki sıfır oldu.
Ne offside'ı?
Offside yok mu?
Seyirciler savunmanın yıkıntı yaptı.
Gol! Babalar gibi gol! Ne offside'ı? <laughs> Gol! <laughs> İşte bu!
Rahatlıyor.
Oh be!
Offside oğlum, offside işte aha.
Yok oğlum offside yok.
Barış Alper
Kaleci geliyor araya. Araya kaleci giriveriyor.
geldi.
Dur.
Yakın mesafeden bu dokunuşu yaptı.
Offside baba. Offside bu arada.
Abdülkerim.
VAR'a gitmesi lazım sanki. Offside yok mu orada?
Galatasaraylı oyuncular ikinci golün sevincini yaşadı
Sen de bence gördün de offside.
Offside gibi gördüm ben de ya.
Abdülkerim'le.
Bir kere.
Evet aynen ya. Ben de dedim biraz şey yaptım
Abdülkerim
Ne dedin?
ya.
Offside yok diye bağırdım burada bana gelip.
topu ağlara göndermişti ama bu
Mert bak şurada uçarım sana.
Başta bir offside diyor.
Ha şuradaydı.
Bu var ya, gözleri çok keskin ya.
merkezinden gelen görüntü.
Gerçekten.
Tüh be.
Offside'e yakalanıyor Abdülkerim. bir sıfır durum.
Hakem mi offside mi offside?
Icardi'nin golüyle Galatasaray ayarlayamadı.
Mükemmel bir pas bak işte abi.
Taç.
Oraya nasıl koşsun o adam? He?
Bir de, bir de eli kola yapıyor niye koşuyor diye.
Sanki adamın götünde doksan beygir var. Koş diyor, adama koş diyor. Şaşa boya iyi koşuyor ya adam. Götünde doksan beygir var. Adam nasıl koşacak? Öyle bir top atıyor ki. Kendi koşsa kendi de yetişemeyeceğini biliyor. Hatasını biliyor, bir de adama da işaret ediyor.
seksen dokuzuncu dakikadayız mücadelede.
Adamın dibi ya Barış.
Ve az sonra başlayacak şimdi sol kanada Wilfried Zaha. Zaha sokuldu. Aradan gönderdi içeriye doğru Oliveira.
Allah avradım şu pasa bir bak la.
Oliveira şut imkanı bulamıyor.
Zaha güzel paslar atıyor.
Yemin ediyorum şu pasa bir bak ya.
Bu maç güzel paslar attı.
Allah belamı versin adam var ya.
Tomris Sakini.
Ben böyle güzel paslar görmedim ya.
Okan.
Al at dedi lan adam resmen.
Bu maç güzel paslar atıyor adam.
Çok güzel atıyor ya.
Okan Hoca mı tembih etti anlamadım ki. İçeri dalmaya korkuyor.
Anlamadım ya. Çok güzel paslar veriyor ya.
İçeri girmiyor.
Reis var
Hiç.
Aha.
Galatasaray oyunculardan bakan bu. Barış Alper.
Barış öldürür o top. Benim tanıdığım Barış öldürür.
Sokuldu içeriye. Kaleye bak.
Ver ver şut çek.
Benim tanıdığım Barış öldürür.
Hep şut çek. Ronaldo bu.
Benim tanıdığım Barış öldürür.
Bu, bu Barış Alper Ronaldo.
<laughs> Abi.
Çek aman pas verme oğlum sen.
Bayılıyorum bu adama ya.
Lan önünde adam var şut çekiyor ya.
Bayılıyorum ben bu adama.
Ya ben bu Barış Alper'i yemin ediyorum anlamıyorum ya.
Benim tanıdığım Barış Alper öldürür dememe kalmadan.
Rosa'nın var görüntüde.
Öldürdü ya.
Ya Allah'ım billahi Allah billah aşkına ya.
Vallahi var ya.
Yemin ediyorum önünde adam var şut çekiyor ya.
Barış var ya beni hiç yüzümü kara çıkartmıyor ya. Adama benim tanıdığım Barış Alper öldürür dediğim an şut çekti ya. Artık adam tanımışım yani. Şu maç şöyle berabere kalıvereydi ne, ne olacaktı sanki?
Var Galatasaray'ın son bölüme girdiğimizde sevgili seyirciler kırk ikinci dakikada öne
Ne vardı yani?
Sus Mert ya ağzını
geçildi.
Geliyor, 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 geliyor.
ayrı aç ya. Bir sus ya.
Son dakikalarındayız.
Atın oğlum. Fenerbahçe geçen sene böyle şu dakikalarda İstanbul'da berabere kaldı ya. Aklıma o geldi bak. Bir de size de atıyormuş böyle son dakikalarda.
Rosa.
Sus konuşma.
Oliveira'dan sakladı.
Öyle bir kıyak geçer mi la bunlar bize?
Sol kanada dönmek istedi.
Ya
Sacha Boey girdi
Hadi
yok ya.
araya.
oğlum lan.
Barış Alper.
Hiç iş yok ya.
Şaşa boya.
Ben vallahi faul var sandım.
Sağ gidiyor kendini atıyor ya.
Hiç profesyonellik yok bu adamda ya.
Zamanı oynuyor işte.
Ya böyle zaman mı olur ya? Sen iki yüz elli milyon dolarlık, bilmem kaç milyon dolarlık takımsın.
Abdülkadir Selvi'nin yardımıyla ayakta Barış Alper.
Adam on beş yirmi milyonluk takım. Şuna bak ya.
bir sıfır yeniyor.
Jensen kullanacak karar vuruşunu doksan artı altıdayız.
Ayıp ya. Yemin ediyorum ayıp ya. Bitti ya.
Ve maç bitiyor sevgili seyirciler. Galatasaray tek golle kazanıyor.
Evet arkadaşlar.
İstanbulspor sıfır, Galatasaray bir, doksan dakikanın
İstanbul Galatasaray maçı Galatasaray bir sıfır yendi ama ben maçtan hiç memnun değilim.
kırk ikinci dakikada Mauro Icardi'nin attığı gol.
Vallahi ben şu anda İstanbul'u yani dört tane beş tane atmamız gereken pozisyonlar oldu ama biraz gayriye de almadılar.
Üçe sona erdirdi Galatasaray böylece puanı on altıya yükseltti. Puan fazlasıyla liderlik koltuğuna oturdu.
Yani biz böyle oynarsak var ya Şampiyonlar Ligi'nde falan puan da alamayız.
İstanbulspor iki puanda kalıyor bu skor sonrasında.
Yani onu da söyleyeyim. Artık yapacak bir şey yok.
Mauro Icardi attığı gol dışında
Ligde üç puan aldık o kadar.
Evet arkadaşlar, İstanbulspor Galatasaray maçı bir sıfır Galatasaray üstünlükle kapattı.
futbol hikayesinde önemli bir yer tutacak bu şutsu. Hem bu gece hem yarın Türkiye'de ve dünyada
Siz maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz aşağıdan.
Aynen.
Ve videomuza da arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
konuşulacak konulardan biri. otuz yedinci dakikada penaltı vuruşunda Kerem bırakmıştı.
Sizin desteklerinizle beraber büyümek istiyoruz.
Icardi topu ağlara gönderememişti.
İnşallah da büyüyeceğiz.
Futbol sahalarında nadir de olsa denenen bir penaltı organizasyonunda Icardi topu ağlara gönderemedi.
Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Kapat.